Arkadaşlar merhaba. Bugün tekrardan kupa kasmaya devam edeceğiz. Dünya 1'e doğru gidiyorduk en son. Şu anki sıralamam 13. Küresel sıralamaya bakacak olursak da birinci 7700 kupada birinci olamayız sanırım ama ilk 5'e girebileceğimi düşünüyorum. Destemi göstereyim. Bu Kraliyet Devi destesi. Hemen başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. Bununla daha önce de denk gelmiştim ama ne oynadığını şu anda hatırlamıyorum. Şöyle bakalım. Öğreniriz. Mini Pekka'sı varmış. Ona bir tomruk atmak gerekecek muhtemelen çünkü balıkçıya tek atmayacak. Güzel, goblinler de attı. Çifte combo. Sanki roketi varmış gibi hissediyorum. Bu yüzden önden atacağım. Evet, hislerime güvenirim. Bu da bir doğrulaması gibi bir şey oldu. Ama mini Pekka ve goblinleri varsa atak kartı binici olabilir. Roketi de olduğu için. Bir tane de havaya vuran kartı olması gerekiyordu. O da cellatmış. Çok da zor deste değil aslında. Çünkü kraliyet devi atağı yaparken Yıldırım ve Tomruğa tek yiyor cellat. Mini Pekka'ya da denk getirirsek zaten goblinler de Tomruğa ölüyor. Şöyle bir deneyelim atağımızı. Tamam, avcı da yaşıyor şu anda. Güzel, çek mini Pekka'yı. Tamam. Bayağı güzel hasar çıkarttık. Hala rakibin atak kartını merak ediyorum. Acaba binici mi yoksa kraliyet domuzları da olabilir. Belki köstebektir. Önden bir deneme yapalım. Güzel. Tamam, biraz bekleyeceğim. Onu ittirsin. Köprüde kaldı. Cellat'ı alabiliriz belki. Alamadık. Tomruğu boşa salladı. Şöyle bir deneme yapalım. Önden göndermiyorum ki. Evet, mini Pekka'sı olduğu için de. Arkadan kart atmamaya dikkat edeceğim. Köstebekmiş cidden. Yetenek bastım. Yetişmedi. O cellat eyvah kuleye de vuracak. Evet, biraz atak tarzı tehlikeliymiş. Büyüsü de roket olduğu için şu an aşırı derecede rahatsız oldum. Şöyle atıyorum ama bir anda roket kasırga yersem. Tamam, güzel. Çok da hasar almadık şu anda. Mini Pekka öldü. Hemen bir önden atak yapabilirim şu anda. Bir de balıkçı.
Bir tane vursam çok iyisin. Yetenek basmaya da gerek kalmadı. Şu anda evet, Cellat'a göndereceğim yıldırımı. Güzel. Kasırga da boşa gitti. Yetenek bastım ama pek işe yaramadı sanki. Güzel ama bir tane vurur mu Kraliyet Devi? Yok, vurmadı. Hasarda öndeyiz. Şöyle ortadan atıyorum ki roketini kullanamasın. Tamam, bir yetenek. Güzel, onu da aldık. Bir de tomruk. Hiç uğraştırmasın bizi. Kraliçe vur bir tane. Bir tane daha. Çok iyisin. Şu an yıldırma bitiyor. Evet, hemen uzatmadan bitirelim. İyi oyundu. Destesine karşı antiydik zaten. Yine de güzel bir maçtı. Hemen bir sonrakine geçelim. Evet, rakibi bulduk. Neredeyse 5 dakikadır rakip arıyoruz. Tam böyle gözüm dağılacaktı ki sonunda rakibi bulabildik. Acaba ne oynuyor? Burada yenilmek de istemiyorum çünkü şu anda rakibin kupası bizden düşük. Eğer yenilirsek birazcık fazla kupa kaybederiz. Sanırım Mega Şövalye Beyit deste. Çarpmaya ölmemesi güzel oldu. Bu desteğe karşı oynarken hızlı bir atak yapamayız. Yani rakibin atak yapması lazım ki biz onun atakları sonucunda bir atak başlatalım. Sürekli defansta kalmamız gereken bir deste. Aslında direkt eşleşmeye baksak kolay gözüküyor ama maç içinde bence çok zorlu bir eşleşme. Bakalım yenebilecek miyiz? Evet, şöyle kraliçeyi gönderdim. Destesi bizden hızlı döndüğü için çok fazla küçük kartı var. Şimdi mesela muhtemelen Mega Şövalye gelecektir. Evet, Cehennem Ejderi de öyle geldiğine göre. Yeteneği hemen basacağım ki güzel, çok fazla hasar verdik. Hemen bir balıkçı atmak istiyorum şu anda. Çarpma atama, çok güzel. Tamam, şu an rakip birazcık hata yaptı bence. O hasar almaması lazımdı. Evet, o da hata yaptığının farkında galiba. Gülmeye başladı. Önden bir kraliçe göndereceğim. Savunmaya çalışırken en azından birden fazla kart harcasın. Tamam, bir tomruk. Hemen bir yetenek.
Güzel. Bir tane daha. İki vuruş çok iyi. Her gittiğimizde biraz vuruyoruz. Rakip şu anda hasar veremedi. Evet, buradan sonrası bizim için daha da bir defansif olacak. Umarım hata yapmam. Balıkçının Mega Şövalye'yi çekmesi lazım. Çekemedik. Yarasalara vursaydın. Tüh. Evet, şu yaptığı spam'a bakarsak ne kadar zor olduğunu bence anladınız. Cehennem Ejder'in canı full ama tamam, aldık. Evet, yine bir Mega Şövalye gelecek. Hemen bir balıkçı. Artık yapma şu hareketi. Tamam, güzel. Önce Mega Şövalye'yi çektik. Mega Şövalye de ölmedi. Yavaş. Şu an tam ucu ucuna savunuyoruz. Yani tek bir hatada sanki kaybedecek gibiyiz. Artık savunmadan, evet, önden bir atalım. Güzel, bir tane de kraliçe vurdu. Buradan sonra zor gibi. Aynen öyle. Vur bir tane daha. Tamam, kazandık. 23 kupa almışız. Acaba dünyada şu an kaçıncıyız? Hemen ona bakmak istiyorum. Evet, şu an 5. olmuşuz. Bir maçı daha girsek sanki ilk 3'e girebiliriz. Devam edelim. Tahmini süreye bakarsak 19 dakika. Yandık. Evet, sonunda rakibimizi bulabildik. Ne oynadığını biliyorum. Güzel bir destesi yok. Gece cadısı, atıcı, dev ve madencisi vardı. Savunma için de felaket kulesi olması lazım. Kolay bir deste değil ama yenebilirim. Önden atmıyorum çünkü hem çetesi hem de felaket kulesi var. Çok güzel bir yerde yakalamalıyız bu rakibi. Şu ana kadar 3-4 kere denk geldim. Henüz kaybetmedim. Şöyle arkasına bir ruh atalım. Belki çete atabilir. Eyvah. İşte o yarasalar şu anda bizim canımızı yakacak. Hemen bir avcı atmam lazım. Yani basit bir atak tarzıyla bile ne kadar bizi zorladığını görmüş olduk. Bir de büyülerini göze alırsak alev topu ve çarpma. Şöyle çete için bir tane tomruk sallayacağım.
Evet, tutturduk ama bir işe yaramadı. Önceki denk geldiklerimizde ben bu destede iskeletle oynuyordum. Kraliçe yoktu. Deste daha hızlı döndüğü için savunması da kolay oluyordu. İlk defa bu versiyonuyla oynuyorum. Şu an bir deneme yapalım. Dev ve gece cadısı atmasın diye kraliyet devini attım ki. Evet, savunmada biraz iksir harcasın. Şu an yine devi atarsa yani eyvah attı. İksiri nereden buldun o kadar? Tamam, avcıya attım. Bir de tomruk göndereceğim ki dev vurmasın. Güzel. Umarım avcıya dönmezsin. Önünde balıkçı var. Neden avcıya vurursun ki? Her neyse, şöyle bir devam edelim atağımıza. Aslında şu an düşünürsek kraliçenin olması daha iyi olabilir. Çünkü alev topunu kullanamayacak ve döngüde olmadığı için şu anda atıcısı da gitti. Tersten bir atak deneyelim. Tamam, soldan da gidiyorum. Güzel. İksiri az olması lazım. Yıldırım elimde. Bir yetenek. Çok güzel. Milim canlı kraliçe kuleye vuruyor şu anda. Evet, kazandık. Demiştim güzel bir yerde yakalamamız lazım diye ve yakaladık cidden. Buradan sonra kazanma şansı da kalmadı. Eğer yenilseydik rakip sanırım ilk üçe girecekti. Bizden aldığı kupayla. Bakalım biz kaçıncı olduk. Evet, 26 kupa almışız. Maç yeniden olmadıysa muhtemelen 3. olduk. Çünkü ikincinin kupası bayağı bir yüksekti. Şöyle hemen bakacağım. Evet, üçüncüyüz. Devam etmeyeceğim. Zaten kupa farkı bayağı yüksek. Maç bulması da oldukça zorlaştı. Umarım hoşunuza giden bir video olmuştur. Keyif aldıysanız like abone olursanız sevinirim. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.